Ahmet gelsene bir Maradona.
Dur abi DC'yelim bir dakika.
Abi varıyor kalkanlı tek ya amına koyayım.
Kimi kıracağız?
Gelsene bir gel. Melih gel.
Bence Emre'ye 10K vuramazsın ya.
Main Vururum kanka.
Melih'e de vuramazsın.
Yok vururum.
Kanka tek atar bana ya şeyde.
Vururum. Emre gel Maradona. Kaç K canım var?
Şu an Undisiz düz 2K ile 10K HP var.
Tamam onu 13K yapamazsın değil mi? Yok.
Yapabilirim. Belki Undi ile yaparım onu.
Undi Sado'da var ya. Bastırmayalım. Gel bakayım Maradona.
Yok, Undi SC basmaya gerek yok ya. Vardır ACC Price. Yine boş işlere geçtik ya. C'de adam yok ki.
Gel gel gel. Girdin mi oyuna kanka sen?
Giriyorum. Bizimkiler girmiş yara. Bir dakika dur. Söyleyeyim de.
Bir CC Price bulayım da geliyor.
Beyler artık farmların çarı yani
Kanka çara kim giriyor?
o gördüğünüz farmlar bile 20-25 milyarlık çarlar beyler. Ezik değiller yani.
Bir kuruyana düzden vursana Murat.
Kuruyana mı?
Aynen vur.
Kırdın mı?
Aynen aynen.
Tek.
Ben bu Undi alıp geleceğim de yok. Niye sonra? Herkes AFK. Görüntü modeli buraya bırakmış gitmişler, yatıyorlar.
Nereye gidiyor? Beyler Prime abonelikleri unutmuyoruz. Adam yazmış ki yalan amına koyayım 20-25 adamda 500 liralık item var. Lan oğlum ben en eziklerinden bahsetmiyorum. Bir siktir gidin bir bakın farm atan adamlara 9 Raptor 9 Abaddon takıyorlar. Deli misiniz amına koyayım? A3'teki adamın çarı 20 milyar. Git bir bak. Gidin bir bakın amına koyayım.
Daha fazla ya.
İnanmıyorlar ya. Emre Maradona gel Emre.
O Avuçtakiler kasıyor mesela.
Maradona'yla CC Price bakıyorum ya.
Shakira'da kim var? Kim var Shakira'da?
Ahmet olması lazım ya.
Ahmet çıktı ya. O çara başkası girmişti ya. Emre buffer gelir ya yayından gel bir.
Panoramas ondan geldi.
Alo geldim. Ne yapıyoruz?
Şu kafalığı tak artık diyen var. Neden gıcık oldunuz?
Kimi kırıyoruz Muro?
Kanka ben çıkacağım şimdi ya.
Kanka sonra kaç kacam var sonra da?
Şu an tam 10K HP var.
Kanka ben sana 9.5K vururum.
Tor attı. Bence tek atacaksın. Kır kır.
Kır kanka. Kaç K var? Sekte bak bak sekte o.
9945.
Törs vur.
Spike sekte 6K 72 ile vurdum.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam.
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 Hazır. Hazır vur.
Hazır.
Gerek yok, kırma yok. Bekle gelsin.
Kırma yok.
Spike sekte.
İdris.
Dur gel bir daha.
Muro şu varyora bir malisli vursana. Bir de kırmalı bakalım.
Kırmalı var mı kırma?
Sen bir düz malisli vur.
Açılıyor.
Kır.
Kaçtı amına.
Kaçtı ama. <laughs> Kır.
Kırdım.
Kır malisli o.
CP'si 8K.
Abi CHP'li çok rahat. Yani onun iki katı değil mi işte CHP'li Murat?
2 katı 15K falan vurur.
Yani rahat vuruyor beyler.
Dur bir Emre tekrar gelsin.
Bir de Undi AC aldım geldim.
Undi mi aldın?
Evet, Undi AC ile deneyeceğiz. Torat 40.
Dur
Bekle bekle, kırma
Bekle
dur CP
yok.
bekle.
gelsin bekle.
Torat 40.
Dur CP gelsin.
Kaç kacan var Emre?
Şu anda 12.200 12.705.
Kırma açıldı, CP var mı?
Var, at toru.
Torlu.
Hazır mısın Emre?
Kırdım.
Kır.
Hazırım.
13K. 8K yedi. Var mı?
Bir daha.
Pot bas, pot bas. Yok, kırmasız vurdum herhalde.
Dur bekle. 10k atacağım.
8K yiyor bu mage. Az yedi ama.
Şu an 900 defim var. Torlu.
Benim sana 10K'dan aşağı vurmamam lazım. O magede ne item var?
Sen 10K buna vur. Ben bu oyunu bırakırım.
Kanka o Mage'de Draki var. Glass 3 var. Gerçi var var.
Draki var mı o mage'de?
Bak bu uçarda full 3 Drakis'i var. DS9 9 set.
Şey
Gel tekrar.
klandan çıkartsana o çarı. Emre.
Ney?
Tekrar gel bir. Tekrar gel. Bak.
Klandan çıkartsana o çarı.
Mustafa çıkarsın ya. Dur bir CC alayım da.
Gelsene be. Gel bir Ahmet gel. Ahmet bir tor atsana bak.
Bir CC at. CC CC.
Kime atayım?
CP'siz de 4K vururum bak. Bak kritik orada sekti bence.
Ama ACM yok.
At tor. AC
Tor
AC.
önemsiz. AC önemsiz.
Torlu.
Bak kır.
Tamam.
Kırdım.
Kanka bak CP'siz 8K vurdum. Az önce CP'li vurduğumu vurdum.
Çok rahat 16K yer bu arada ya.
Sekmiş. Sekmiş benim kritik az önce.
Tamam, bir daha deneriz.
Gel.
Gelsin bir.
Rahat 13 12K bile vurur amına koyayım.
Dur Emre hep pot basma, ben 10K atayım sana.
Kırma gelince söyle.
Bana bir on atsana ya şimdi.
At toru. Var mı kırma?
Geldi mi kırma?
Kırma açılmadı daha, bekle.
Kaç saniye?
Tamam açıldı.
Torlu.
Kır.
Kırdım.
Kaç K canım var? Onu söyle. Ben sana kaç vurdum?
12.705.
Koy üstüne %15. 1500 de oradan 14K vurmuşum. Belki 17K vuracaktım canım fazla olsaydı. Bilmiyoruz.
Evet.
Kırma artı Torment.
Tamam. Sadece Tor. DB falan yok zaten. DB'ye vuramıyorsun. DB bir işe yaramaz.
Ve uçar Drakili Muro.
Drake'li bir de uçar. Düşün Drake olmadığını 20K'ya kadar vurur.
Yani S Draki bir de değil mi? S oynayacağız.
MD ile daha iyi vurursun ama ya.
DS. Int DS.
Kanka o MD ile daha iyi vurursun diyen kim?
Tam S değil mi?
He, MD
Ben.
MD ile daha iyi
ile mi?
Aynen.
vuramaz.
MD ile de aynı vururum.
AP daha fazla olur.
MD ile de aynı vururum.
Çünkü D'de aynı.
Aynı vururum çünkü adamda Draki var zaten. MD ile de 10K 11K vururum.
User joined your channel.
İstiyorsanız deneyelim.
Bir MD ile denesene.
User joined your channel.
Deneyelim.
Selamünaleyküm beyler.
Selamun aleyküm beyler.
Undim yok ama aleykümselam.
Ben DJ Dikkat.
Aleykümselam.
Kivre gelsene abi, sana tek atalım Maradona ya.
Kim onu diyen o?
Ben.
Ben.
Aha.
Sen kim?
Hartman gel.
He. Kral şu an müsait değilim ama birazdan gelsem olur mu?
Aha.
Olur.
Olur olur.
Bana sen tek mi atacaksın?
Ben değil, Murat atacak sana tek.
Ben tek atacağım sana, gel.
Ben oyunu bırakıyorum.
Neyle, DB malisi mi?
Neyine giriyorsun?
Ya ben bir şey dedim mi kardeşim? Sen DB malisi mi tek atacaksın?
Kanka oyunun imkanlarını kullanıp sana tek atacağız.
Sadece Torment. Sana tek atacağız ya.
Gel. Sen de hiçbir item çıkarmayacaksın.
Var mısın iddiasına? Hiçbir item çıkarma. Full item değil mi canım?
He.
Tek atacağız. Var mısın iddiasına?
Tek bir tane skill.
Bak biri torment atacak, sen bana kritik spike vurup tek atacaksın. Doğru mu anlıyorum?
Evet.
Bekle geliyorum lan amına koyayım.
Gel.
Bana tek at bakayım Muro bir. Ben geldim.
Bir dakika dur dur.
Bana bir atsana tek.
Sado'ya tor at. Sado kaç kacam var?
Bir dakika.
At bana sen tek at.
Abi şu kuryanı biri kesebilir mi Allah rızası için ya?
Kaç kacam var Sado? Bak Sado'nun çar 200 milyar.
Şu kuryanı bir kessene ya. Sado şunu bir kessene.
Leyley mi?
Evet şu şu şu.
Öldü o.
Sado.
Spike'ım var.
He. He.
Bak Sado kır daya.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim bu arada bak. Bir dakika dur dur.
Sado'ya tor at.
Dur dur. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim. Koruyan muruyan gelmiyor ha. Yani söyleyeyim öyle. Kırma aldım ama.
Ben sana oyunun imkanlarını kullanarak tek
Tor at.
Oyunu.
atacağım benim kanka.
Tor at tor.
Kanka at şuraya tor sen.
Tor at.
Tor attım Sado'nun üstüne.
At bana bir tek at ama.
Kır Sado'yu.
Kır.
Neredesiniz lan?
Kırdım.
Kırdı vur. Vur Muro.
Sekti bak Sado 72 vurdum. 8K. Spike vurmadım bak bir de.
E kanka hani tek?
Spike sekti.
Ya hani tek oğlum?
Oğlum hani tek?
<laughs> Ya siktir git Rızo. Şey dayı.
Melih burada mı? Allah için küfür etsin şu çocuk mikrofonu açar.
<laughs> Melih hala küfür etmiyor.
Allah'ını seviyorsan. Et ulan et.
Oğlum hani kablo?
Dur geldi dayının çara bak. Dayıya bir tor atsana. Kırma gelince söyle bak CHP'siz 5.5K vururum. O çar bir de full item.
Peki sen torment at deyip de bana subside atması hazır.
Kanka Warrior'a sapattım sana değil ya.
Pardon özür dilerim kral.
Kür atma. Şu varyoru kesin lan, bizim kuryanı kesiyor.
Bekle.
Master 20 attım.
Bir dakika dur bakayım bir. Bir saniye. Dur lan bekle.
Gel.
At
Bekle.
Bir dakika dur.
bana tek.
Kırma var mı? Dur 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 kırma.
Bir saniye.
Spike yok.
Var var.
Spike yok.
Ben
CHP'siz vuracağım.
Al at, tamam, at kırmayı.
tek bekliyorum bak.
Kır. CHP'siz vuruyorum.
Kırdım.
Bas.
O siktir CHP'siz.
CHP'siz tek. Kaç K canım vardı?
Kanka canım kaç kaldı biliyor musun? 8720.
CHP'siz tek yedin, sat o çarı. Bir de 20 milyar uçar.
<laughs> Bu arada CHP yani Undi olsa da CHP'li yine tek yer.
Bana vur bakayım.
Şu an torlu musun?
Beni kırmadan torlu
Kırma yok.
Bir dakika bir dakika.
tor DB atsana be.
Undili tek mi yer bu çar 14K'ya?
Tek atarım.
Tek atar.
Vur Muro.
Allah Allah.
Atamam da.
Muro vur.
Sado'ya tor atın.
Kanka
Kırma yok.
Bana parazit at,
Attı
bence Undili...
parazit.
attı.
Açıldı kırma.
Kır.
Parazit at.
Ha siktir.
10K.
Kanka kurye niye vuruyor?
Kuryan vurmadı kanka sana.
Kanka vurdu BYX kanka 500 vurdu.
Kanka sana 300 vurma, 300 vurmuştur.
Kanka burada BX bak burada.
Al bak tipe bak tipe.
Kuryan değil ki o.
Bu vursan o, bu vursa canın dolara bırakayım.
Tipe bak amına koyayım. <laughs> Vurdu.
<laughs> Ya hadi ben vurayım. Ben de vuracağım ki.
Muro ben sana bir şey diyeyim mi? Ben sana Torment'siz tek atacağım şimdi.
Sado sana dual 10 VB yapmamız yok mu?
Peki ben bir şey söylüyorum kral. Herkes bir şey söylüyor. Neyse at lan bir daha bana bir tek.
Hı?
Hazır. Hazır.
Bekle dur dur bir saniye dur.
Muraya düşür, Muraya düşür bak, Muraya
Hazır.
Torat.
düşür oyunu bıraktıracağım buraya. Muraya düşür oyunu bıraktıracağım.
Torat. Torat.
Hazır.
Torat.
Kırma açık mı?
At o.
CHP'siz vuracağım hadi.
Düşür.
Kırma açık mı?
Ulan düşür.
Açık açık. Kör.
Hazır. Tutabildin mi sen? Kör tut.
Kör kör.
Torlu torlu vur.
Tuttum tuttum.
Kır.
Kırdım.
Tek.
Uf.
Seni kör bile keseriz. Kör.
Tek değil kanka, iki vurdun.
Tek vurdum. 2 değil.
Ben sana söyleyeyim, tek atmadın kanka.
Tek attım. R vurdum. Spike vurdum. AÇT söyle. Eskrimi önceden vurmuştum.
Kanka bir şey daha söyleyeceğim, bana Sadaret de vurmuş, söyleyeyim.
Sado vuramaz, kördü.
Ulan ben nerede vurdum? Yalan.
Pardon yanlış görmüşüm.
Adam kördü. <laughs>
Hazır.
Uzatmayın lan.
Sado sende kaç K can var?
Vallahi yanlış görmüş.
Kanka tam 10.
14K canlı bir kuruyan bulamaz mıyız ya? TS'li.
Oldu anasını satayım. Şey bulayım sana bir de. İstiyorsan Mevlana açayım bir de oyun içinden.
Dur bir saniye, dur dur. Sado gelsene bir buraya.
Kanka bak bu Warrior'da 14K can olur bu Warrior'un bro.
Kanka Allah için bir sağa sola böyle oynamayın da bir vursun adam ya.
Git bak bak Murat.
Durun.
Gitsin HP'ye versin. Full ne kadar olur?
Düşür kanka.
Gel Sadart'e bir daha tek atalım gel.
Bir saniye bekle.
Bro.
Var pire var mı şeyde Emre'de?
Sado.
Kardeşim düşürür müsün?
Dursana, Knight Online rekorunu kıralım. Dur.
Sado.
Var pire var mı
Tamam.
Heh.
şeyde Mage'de?
Var.
Git full HP versene Emre.
Ya Sado şu FM niye kapalı ki?
Açayım kanka bir saniye dur.
Full MP vereceğim. Tek atacağım. O zaman ben
Full HP, full HP 14K yapabilir misin o Priest'in canını?
Açık kanka.
yapamam. Şöyle yapamam. DS takmam lazım.
Undi basacağız.
DS takmam lazım.
Undi basacağız.
Tamam STR ver abi 90 ne olacak?
Zaten şu anda standart 9 set var. STR 90 full HP zaten çar.
Ha.
Lan ne oluyor? Bana ne yapıyorlar? Siktir git Sado, böyle yersin.
Bana bir dakika bekle. Hat atsana.
<laughs> Ne oldu lan?
Ya onu geçeceksin ya.
Ben piştiği sezdim.
Sen kimi kesiyorsun ya? Şş. Sen kimi kesiyorsun ya?
Ben piştiği sezdim. Sado'ya
Sap mı attın?
Sen kimi kesiyorsun ya?
sap attım bak. Ben piştiği
Sado öldüm bile amına koyayım.
Bak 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 5 kişi vuruyorlar bak.
Kırma var, kırma var. Çabuk CP kırma varsa. CP 3 saniye.
Ulan 20 kere
He kırma var, kırma
Şakir'e.
kırdılar.
var, he kırma var, he.
3 saniye kır birini.
He. At
Hazır hazır hazır
Hazır hazır
kır lan, kır lan.
Hadi.
hazır hazır.
hazır.
Kır lan.
Hazır.
Kim?
Şimdi kır. Kır.
Kır.
Kırdım.
Siktir
Vur bro.
Tek atamadı, tek atamadı.
git lan buradan. Oğlum 9200 kritiksiz yemişsin. Sat amına koyayım.
Allah çarpsın tek atamadı bu sefer. Bak Allah çarpsın diyorum.
Muro.
9200 yedin CP'siz. He? Bir de subside attı ha bana. Kür atıp vurdum amına koyayım.
Muro.
Kanka şu Warrior'a bir undu verin de 14K can olur bence bunun ya.
He?
Bana bir
13 oluyormuş aşağıdan yazdı.
13 mü oluyor?
dur Priest.
Sado sweet at.
Şu AVD'nin kaç oluyor bunun? Bak burada da bir Warrior var.
Hadi CZ geçecek ya Ahmet. Dual VB bir kuruyan tek atalım herkese gel.
Dur bir saniye.
Tamam hadi geçelim.
Hadi geç.